Pazarlarda tanıtmaya başladık. Siyez bulgurumuzu, siyez unumuzu, siyez çeşitlerimiz olarak. Biz bundan daha sonra çeşitlendirerek siyez gevreği, siyez galetası, siyez makarnası, siyez eriştesi olarak çoğalttık. Biz bunu ilk olarak başkasının değirmeninde yapmaya başlamıştık zaten. Ben bunu daha sonra kendi değirmenimde işlemeye başladım. Kendi değirmenimde işledikten sonra da bunu ben artık bu ürün bana yetmemeye başladı. Bunu dış ilçelere de, illere de göndermeye başladım. Göndermeden önce ben aklımda hep şu soru vardı. Acaba nasıl gönderebilirim, nasıl edebilirim derken internetten pazarlamayı